Evet sevgili arkadaşlar, YouTube Gönen Taha Emlak kanalına hoş geldiniz. bin altı yüz seksen bir metrekare bir bahçenin, imar alanında bir bahçenin çekimine geldim. Arkadaşlar yerimiz üçe bölünebiliyor. Yoluna baktım. Yoluna bayağı bir cephesi var. Yani beş yüz altmış beş yüz seksen metrekare üç tane arsa çıkabilir. Ama şu anda burası tek. Balıkesir Gönen Kınalar Mahallesi'ndeyim. Bakın arkam şöyle gözüküyor. Ben çekileyim kenara. Komple deniz manzarası var. Şu caminin minaresini gösterelim. Köyün hemen yan tarafındayız. Sağda solda evlerimiz var. Kınalar güzel bir köy arkadaşlar. Ben şöyle kamerayı alayım, size de ufak ufak anlatayım. Bakın burada odunları da kesmiş. Mal sahibi dizmiş buraya. Ben şöyle bir içeriye gireyim. Tapuda köy içi bahçe yazıyor arkadaşlar. bin altı yüz seksen bir metre. Burayı ister alıp tek kullanabilirsiniz. İsterseniz de ikiye, üçe böldürebilirsiniz. Hop. Şöyle. Bayağı sağlam bir şey yapılmış. Bakın arkadaşlar, burada böyle bir eskiden galiba bir temel varmış. Böyle bir yer yapmışlar. Karşısı komple Marmara Denizi arkadaşlar. Deniz manzaralı bin altı yüz seksen bir metrekare. Bu aşağı kadar iniyor. Sınırlarımız bu şekilde. Buradaki yola da cephesi var. Buradaki yola da cephesi var. Elektrik direği hemen dibinde. Bakın arkada bir evimiz var. İmarlı bir yer arkadaşlar. Dediğim gibi ikiye üçe bölünüyor. İster ikiye bölün, ister üçe bölün arkadaşlar. <clears throat> Bu tamamen sizin elinizde. İsterseniz hiç bölmeyin. Burayı böyle komple alan olarak kullanın. Evinizi şu tepeye, şöyle hafif yukarıda olan yere yapın. Burası da size komple bahçe payı olarak kalsın. Çok koyunlara da aşağıda inmeyeceğim. Rahatsız etmek de istemiyorum. Bakın arkadaşlar, şu karşıdaki tarlayı, deniz manzarasını görebiliyor musunuz? Bu karşısı deniz.
Kınalar Mahallesi. Burada çok güzel bir ağaç var. Evet, çok koyunlarımızı da rahatsız etmeden. Balıkesir Gönen Kınalar Mahallesi. Bakın çok güzel böyle irili ufaklı kayalar var, taşlar var. Sanırım eskiden bir şeyin temeliymiş bu. Bakın siz de evinizi buraya kurup yüzde kırk imar var burada. İki kat. Dilediğiniz gibi plan proje çizdirip isterseniz tek katlı, isterseniz iki katlı ev yapabilirsiniz. Bakın karşısı. Deniz bugün şansımıza biraz kapalı arkadaşlar. Yani şu taşları bile gerçekten kullanabilirsiniz. Kendinize böyle doğal sınır yaparsınız. Arabanın olduğu yere kadar. Oradan sonra da doğal sınır yaparsınız. Bu taşları da evin temelinde, altında. Yani en tepe kısmı, en tepe kısmı burası. Buraya gerçekten iki katlı bir yapı yaptığınız zaman daha da büyük olur. Harika da bir manzarası olur arkadaşlar. Çok temiz bir havası var. Harika da bir manzarası var. Bakın köyün diğer evleri. Yan tarafımızda bir parsel var. Müstakil tapulu. Bakalım burası kimin olacak? Kime nasip olacak? Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.